Sevgili arkadaşlar, tercih döneminde nasıl bir sistem çalışıyor diye bir soru var. Şimdi bakın, tercih döneminde şöyle oluyor. Size tercih zamanlarında yirmi beş tane okul yazma hakkı veriyorlar. yirmi beş tane okulu e, istek sırası ve puan sırasını kale alarak sıralıyorsunuz ve yirmi beş okulu yazıyorsunuz. yirmi beş okulun hepsini yazmak zorunlu değil arkadaşlar. İstersen bir tane okul yazarsın, akıllıca değil ama istersen on tane istersen, ama yirmi beşten yirmi altı tane yazamazsın. En çok yirmi beş tane okul yazabiliyorsun. Tercihleri yaptık. Ondan sonra sınav sonuçları açıklandı. Tercihlerin sonuçları açıklandı. Ondan sonra size kazandığınız okul geliyor. Genelde ilk kazandığınız okul isteğinizden biraz daha aşağıda bir okul geliyor arkadaşlar. Üzülmeyin. Çünkü her zaman sistem böyle çalışır. Şimdi ilk başta puanlar yüksek başlarlar. Mesela sen e, hayalinde Kadıköy Anadolu Lisesi varken sana başka bir okul gelir. Ondan sonra bazen istediğin okul da gelir. Hani o da olabilir ama genelde daha düşük bir okul geliyor. Sonra ne yapıyorsunuz? Eğer o okulu seviyorsan ve yerini değiştirmek istemiyorsan nakil döneminde herhangi bir şey yapmıyorsun ve okulda okumaya e, hak kazandın, kaydını yaptın, o okulda okuyabiliyorsun. Ancak daha yüksek bir okul, yani sıralamada daha yüksek bir okul istiyorsan eğer, nakil döneminde sana diyor ki beş tane tercih yapabilirsin diyor. Oturuyorsun, beş tane okul tercihi yapıyorsun. Bu beş okulu, istediğin beş okulu yazıyorsun ve nakil döneminde o liste olarak yeni yeni yazdığın, bu yirmi beş okulun haricinde yeni yazdığın, e, tekrar düzenlediğin beş tane okulu sıralamış oluyorsun ve bekliyorsun. Birinci nakil dönemi sonuçları açıklandığında okula ya yukarıdan bir okul sana geliyor ya da diyorlar ki işte bu okulda altmışıncı yedeksin. Yani bu şu demektir: önünde altmış kişi var yedek olarak. Asiller eğer bu okulu tercih etmezlerse yedeklerde sen altmışıncı sıradasın, puanın ona yetiyor anlamına geliyor. Bu da bir dahaki ikinci ya da üçüncü nakil döneminde bu okul sana sıralamada sana gelebilir anlamına geliyor ve bekliyorsun o okul sana gelsin diye. Eğer e, nakil dönemleri dört tane olacak arkadaşlar. Birinci nakil, ikinci nakil, üçüncü nakil, dördüncü de il ve ilçe nakilleri olarak dördüncü nakilde size dört kez nakil dönemi gelecek. Bu nakil dönemlerinden herhangi bir tanesinde yazdığın beş okuldan biri geliyorsa ve hala okula girmek, orada okumak istiyorsan gidip kaydını o okula alıyorsun. Şimdi bu bekleme döneminde kaydolduğun okulda kaydın her zaman saklı duruyor arkadaşım. Yani bir şey kaybetmiyorsun. Bir e, bu şekilde eğer dört nakilde de e, istediğin okul sana gelmiyorsa artık kayıtlı olduğun okulda kalman gerekiyor. Bu şekilde çalışıyor sistem. Görüşmek üzere.